Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Arkadaşlar, tanıştığımıza ilk önce memnun oldum. Bu video kur, bu kanalı kurmamızın amacı eğlence, oyun, amaç. Bu kanal üç kişiden oluşmaktadır. Arkadaşlarım var benim. İsimleri Berkay, Burak. Benim ismim de Hamza Mert. Oyundaki ismim burada yazıyor gördüğünüz gibi. Alttaki de gerçek ismim. Fail. Alttaki gerçek ismim. Arkadaşlar biz oyunları paylaşa paylaşa çekeceğiz. Berkay adlı arkadaşımız korku oyunlarını çekecek. Ben sırf ya birazcık mini games gibi, internet oyunları gibi oyunları çekeceğim. Burak da gigabyte yüksek olan oyunları genellikle Minecraft'ta çekecek. Arkadaşlar biz elli like'ı geçersek, elli aboneye geçersek ve like'larımız ve yorumlarımız yüksek olursa texture pack yapımına başlayacağız. Ve bunları sizinle paylaşacağız. İsterseniz size öğrenme, bir şeyleri öğretme videosu da çekebiliriz. Yani yorumlarda belirt, belirtirseniz sevinirim. Arkadaşlar tanıştığımıza memnun oldum. Video, diğer oyun videolarında görüşmek üzere. Like, like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.